Evde sevimli bir evcil hayvanınız varsa hiç nasıl bu kadar evcilleştiklerini merak ettiniz mi? Hadi evcilleşmelerinin arkasındaki bilimi keşfedelim. Her şey binlerce yıl önce başladı. İlk insanlar ve kurtlar karşılıklı fayda sağladılar. İnsanlar korunma, kurtlar ise yemek artıkları buldu. Nesiller boyunca en uysal kurtlar, bugün köpek dediğimiz hayvanlara evrimleşti. Kediler peki? Onlar farklı bir yol izlediler. Eski çiftçilerin haşere kontrolüne ihtiyacı vardı ve vahşi kediler de yardım etmekten mutluydu. Dost canlısı kediler daha fazla yiyecek ve barınak buldu. Yavaş yavaş insan hayatına adapte oldular. Seçici yetiştirme bu hayvanları daha da şekillendirdi ve bugün sevdiğimiz özellikleri geliştirdi. Köpeklerde sadakat, kedilerde bağımsızlık. Yani bir dahaki sefere evcil hayvanınız size